Gözlerini kapat.
Smoke içi olabilir.
Arka bir, arka bir.
Tam kafadan.
Can yok.
Arka bir. Pushlama, bakma bakma bakma. Ben alacağım onu.
Arka iki.
Tamam bakma. İkisini de alacağım.
Tamam.
Üç.
Alamadım, alamadım, alamadım. Al belanı, ikisi de arkada.
Dolduruyorum.
Kafaya, kafaya oğlum, kafaya.
Bir düşman kaldı.
Double door.
Base'e, base'e kaçtı galiba.
Helal lan.
Vallahi son.